Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu araçlarda yağ filtresi değişmezse ne olur? Yani yağ bakımlarında, periyodik bakımlarda yağ filtresi değişmek gerekir mi? Değişmezse ne olur? Neden değişmelidir? Gibi sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, araçlarda her on bin kilometrede bir aracın hava filtresi, e, motor yağı ve yağ filtresi değişir arkadaşlar. Kimi arkadaşlar şu şekilde sorulara sahipler, onu yanıtlayayım. Şimdi ben yağ değişimlerinde yağ filtresini değişmek gerekir mi? Her yağ değişiminde yağ filtresi değişmeli midir gibi sorular soruldu bu hafta. Arkadaşlar, şu gördüğünüz beyaz parça aracın yağ filtresidir. Aracı motora giren yağın süzülmesini ve içindeki pisliklerin temizlenmesini sağlar. Bu yağ filtresi araçta her değişimde, yani motor, motorunuza yeni sıfırdan yağ koyulduğunda, yani yağ değişimlerinde bu yağ filtresinde değişmesi gerekmektedir. Şimdi yağ filtresi değişmezse ne olur? Arkadaşlar, aracınızın yağ filtresi yağın süzülüp temizlenmesini sağlar. Yağ filtresi temizlenmezse, pardon yağ filtresi değişmezse aracınızın motor yağı düzgün bir şekilde süzülmez. Düzgün bir şekilde süzülmediği için e, temizlenmez diyebilirim. Onun dışında araçta yağ filtresini sökmeden değişim yaptığınızda motor e, yağ filtresinin içinde olan yağ araçta kalır. Siz tam mesela dört litre yağ koyduğunuzda dört litreden daha fazla yağ aracınızda birikir. Bu sebeple e, aracınızda fazla yağ olur. Bu fazla yağ araçta keçelerden, e, contalardan sızabilir. Bu sebeple e, motor yağ değişimlerinde yağ filtresi kesinlikle değişmelidir. Bir de şöyle şu tarz sorular var. Ona da buradan yanıt vereyim. Ee, işte benim aracım yağ eksiltiyor. Aracıma devamlı yağ ilave ediyorum. Ee, on bin kilometreyi beklemek gerekir mi? Arkadaşlar, yağ ilave ettiğinizde aracınıza yani sıfır kullanılmamış yağ ilave ediyorsunuz. İlave ettiğiniz için yağınız temiz olarak kalıyor. O sebeple on bin kilometre bakımını beklemeniz e, herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Yeter ki aracınızı yağsız bırakmayın. Yağsız bırakmadığınız sürece problem olmaz. on bin bakımında yağın değişmesinin sebebi eksilmeden değil, yağın özelliğini kaybetmesinden dolayıdır arkadaşlar. Bunu da böyle bilmenizi isterim. Ee, dediğim gibi yağ filtresi kesinlikle yağ değişimlerinde e, değişmelidir. Yağın daha temiz ve daha güvenli olabilmesi için bu şarttır. Ayrıca dediğim gibi değişimlerde, yani yağ filtresini değişmek istemiyorum diyorsanız illaki yağ değişimlerinde kesinlikle filtreyi söküp içinedeki yağı boşaltın, ondan sonra değişim yapın arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Şimdi ben değiştirmeyeceğim, değiştirmiyorum diyenler olabilir. Bunlar da bu şekilde değişim yapsınlar. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim.
Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.